Site aidatı deyip geçmemek gerekiyor. Aidatını ödemeyen daire sahipleri komşularının ya da yöneticinin şikayetiyle icraya veriliyor ve evlerinden olabiliyor.
Daire sahibi ödemesi gereken borçlarını yerine getirmiyorsa diğer kat malikleri dairenin mülkiyet hakkının kendilerine geçmesini sulh hukuk hakiminden talep edebilirler.
Maalesef <laughs> bir aidatı aldığımız evde gidebiliyor. <laughs>
Yönetici tarafından baktığımız zaman sitenin aylık bir bütçesi var. Bu bütçenin sağlıklı bir şekilde firmalara ve kamu kurumlarına ödeyebilmesi için bu aidatın tahsis edilmesi gerekiyor.
Sürekli yükseltiyorlar yani. Seneden seneye değil de aydan aya yükseliyor.
Yöneticiler gelişi güzel kafalarına göre aidat arttırımı yapamazlar. Biz kat maliklerimizden bu genel kurullara katılmalarını, sitelerin bütçelerini denetlemelerini, bu genel kurullarda alınacak kararlara sahip çıkmalarını arzu ediyoruz. Şunu unutmamalıyız ki siteleri, apartmanları kanunlar yönetir, insanlar hizmet sağlar.